Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay and I hope there is no problem for anybody. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz yine pasif e, edilgen cümlelerin dördüncü bölümü arkadaşlar. Daha önceki bölümleri daha önceki videolarımızdan izleyebilirsiniz. Onları e, tek tek sırasıyla sağ üst köşeye linkini bırakırım. E, bu dersteki konumuz arkadaşlar Simple Future, Being Going to ve Modals. Yani modallar. Modalları biliyorsunuz. Simple Future yani will'li gelecek zaman. Normal cümle, normal will'li cümle yani will ile gelecek cümle konusunu e, linke bakabilirsiniz. E, ama pasif yaparken yani edilgen yaparken will'dan sonra be kullanıyoruz ve be'den sonra past participle yani fiilin üçüncü hali, düzenli fiil ise D, E, D, I, E, D getiriyoruz. Örneğimiz bakın aktif cümle, pasif cümle şeklinde yaptım. Çok kolay olduğu için hepsine ikişer tane, gerçi arka, altta üç tane var ama. Somebody will water the flowers tomorrow. Yarın birisi çiçekleri sulayacak. Hemen nesne oluyor arkadaşlar, biliyor. Nesne özne oluyordu pasif cümlede. The flowers will be watered tomorrow. Çiçekler yarın sulanacak. Yukarıdaki sulayacak yani aktif, burada sulanacak. Edilgen cümle. Diğer cümlemiz, aktif cümlemiz The mechanic will repair my car. Tamirci arabamı tamir edecek. Nesneyi özne yaptık. My car will be repaired by the mechanic. Arabam tamirci tarafından tamir edilecek. Be going to ise arkadaşlar biliyorsunuz planlı gelecek idi. Bu konuyu sağ üst köşedeki linkten bakıp tekrar edebilirsiniz. Edilgen yaparken am, is, are, going to buraya kadar normal şeklinde ama bir, ondan sonra be var, be ve past participle yani fiilin üçüncü hali. Örneğimize bakalım, aktif cümlemize. Somebody is going to water the flowers. Birisi çiçekleri sulayacak. Edilgen cümle yaparken hemen nesneyi özne yaptık. The flowers are going to be watered. Çiçekler sulanacak. Diğer cümlemiz The mayor is going to build a new marketplace. Ee, belediye başkanı yeni bir pazar yeri kuracak, pazar yeri inşa edecek. Hemen pazar yeri tabii ki nesne olduğu için onu özne yapıyoruz. Pasif cümlede a new marketplace is going to be built by the mayor. Yeni market, yeni pazar yeri belediye, belediye başkanı tarafından yapılacak, bina edilecek. Evet arkadaşlar, bunlar be going to pasif edilgen cümlesiydi. Modals, hatırlarsınız modals can, could, must, have to, should, may, bunlar modals'lara giriyordu. Bunları daha önce işlemiştik. Oradan bakabilirsiniz. Belki e, link bırakırsam oradan da e, should da vardı. Can, could, bunların hepsini işledik arkadaşlar.
Şimdi modals'tan sonra aynı will ile going to'da yaptığımız gibi be ve fiilin e, üçüncü hali, past participle hali getiriyoruz. Yani tekrar söyleyeyim, fiilimiz düzenli fiilse D, I, E, D e, ya da E D getiriyoruz. E, aktif cümlemiz şöyle. Dikkat et. Evet, bakalım. Students mustn't bring mobile phones to the classrooms. Öğrenciler sınıflara e, cep telefonlarını getirmemeliler. Getirmemeliler. Nasıl yapıyoruz? Nesnemiz özne oluyor pasif cümlede. Mobile phones mustn't be brought to the classrooms by students. Öğrenciler tarafından cep telefonları sınıflara getirilmemeliler. Getirilmemelidir. Diğer bir aktif cümlemiz, tabi modals çok olduğu için ben sadece üç tanesiyle yaptım. Diğerleri aynı mantıkla, aynı formla siz yapabilirsiniz. People should protect the animals in danger. İnsanlar tehlike altındaki hayvanları korumalıdırlar. The animals in danger nesne çünkü özne oluyor. The animals in danger should be protected. Tehlike altındaki hayvanlar korunmalıdır. Son örneğimiz, aktifini okuyalım ilk önce. All citizens have to obey the rules. Bütün vatandaşlar kurallara uymalıdır. Have to zorunluluk biliyorsunuz. The rules özne oldu. Have to be obeyed by all students. Kurallara bütün vatandaşlar tarafından uyulmalıdır. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. E, pasifle ilgili dört seri yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip paylaşmayı ve de takip etmeyi unutmayalım. See you later.